Bugün ya da yarın oynasam platin olurum. Yarına kadar platin olacağım abi. Yarın platinim ha, haberiniz olsun. Yarın ben platin oluyorum. Arkadaşlar diye mi yani? Ama arkadaşlar yani belki biraz PUBG'yi bekliyorum sizin yorumlarınıza yazmaya. Yani aboneliğimden çıkmayın arkadaşlar. Ben mesela siz bazen video atmıyorsunuz. Sizi takip ediyorum, aboneyim. Ama ben aboneliğinizden yine de çıkmıyorum arkadaşlar. Siz de çıkmayın yani lütfen. Tamam mı? Anlaştık o zaman.
Yani video atmayı mı bekliyorum arkadaşlar? Yani ben asla video atmamazlık etmem. Biraz gecikirim o kadar. Yani video atamıyorum her zaman. Godzilla selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bir de aleyküm selam diyor. Tövbe tövbe. Godzilla öleceğim öleceğim. Öl bana ne? Bir de karşılık veriyor ya. O vallahi ben sana küsüm. Küstüm bana. Küs bana ne ya? Oo. Ya bir yürü git ya. Bir de gülüyor. Dalga geçiyor bir de. Neyse. Şöyle bir arkadaş atlayalım. Godzilla tam arkamızda. Ama Godzilla hiç muhatap olmayacağım. Küstüm ben Godzilla sana. Küsüyorsan küs. Tövbe. Ama kristalini alırım ha. Tamam Godzilla. Bana alamazsın. Ne sus ya. Video çekiyorum, bir video çektirmedin Godzilla. Her neyse arkadaşlar. Hadi bakayım. Bismillah. Oyun biraz kasıyor nedense. Godzilla senin yüzünden oyunum kasıyor ya. Kasın. Arkadaşlar. Ya bir bağırın oğlum. Bağıracağım. Sana mı soracağım birader? Oğlum Godzilla sen kafayı yemişsin. Ya sen nasıl bir kötü insansın? Oha herkes buraya toplandı abi. Lan nasıl oradan canım gider? Abi adam mı bana sıktı, yorumlara yazın. Gücümüzü gösteririz oğlum biz. Abi canım nasıl azaldı oğlum, siz mi yaptınız? Gel lan buraya. Bir adam görsem onu çiğ çiğ yiyeceğim. O sırada düşman konuşacak. Bu Anıl'ı bir bulsam var ya, onu çiğ çiğ yiyeceğim. O sırada Anıl. Arkadaşlar valla ben de adam kaç saattir arıyorum ya. Bir saat falan oldu ama. Yani arıyorum. Ama silahlar patladı. Of! Anıl neredesin? Yokum ben, yokum arkadaşlar, adam var. Oğlum ağzına sıçtığımın. Gel. Sen gel oğlum. Sen kaçın. İsmi bile Ahmet'miş arkadaşlar.
Arkadaşlar sessiz oluyorum ya, adam vardı ya. Ahmet oğlum senin işini bitireceğim lan. Pis Ahmet seni. Eşek Ahmet. Sen oradan bir çık var ya. Arkadaşlar onu şimdi göreceksiniz zaten bunu. O Ahmet'i var ya. Çık Ahmet sen. Anın neredesin bak. Seni çok pis edeceğim. Çık çık. Arkadaşlar Ahmet çıksın bir var ya. Onu ağlatacağım çok. Lan. Bir de arkadaşlar arkamdan geliyormuş Ahmet. Yok lan. Ahmet arkamdan gelemez. Ahmet öldü salak. Salak Ahmet'i öldürdüm arkadaşlar. Bu çizikti. <laughs> Allah Ahmet. Aa, öldüm ben. Öl lan. Puh, yazıklar olsun. Bir de orada pusmuş. Sanki görmüyoruz. Kör müyüz oğlum? Arkadaşlar keriz gibi nasıl öldü ama. Şunların mermisini bir değiştireyim. Arkadaşlar biz proyuz yani. Artık gerçek adamları öldürüyoruz. Şu bizon da mermisini değiştireyim. Hadi bakayım. Şimdi gelin de göreyim oğlum. Arkadaşlar tabanca küçük olsa bile tabancayı PUBG'de yapalım. Tabancanın bakın adamda bizon vardı. Çok canım azalttı ama arkadaşlar tabancayla onu öldürdüm. Tabanca lan. Oğlum korkuttun ya. İyi trolledim seni. Ya git ya. Bir de trollüyor. Korktum ya. Arkadaşlar bir de korkuttu ya. Yorumlarda kötü Ayşe yazmayı unutmayın. Ya yazmayın ya. Trolledim ama. Ayşe adam var. Ayşe ne oldu? Ya of ya bak gel lan buraya döveceğim seni. Ay yok yok tamam özür dilerim Ayşe dur lan dur dur. Lan dur. <laughs> Ayşe git peşimden be. Ne uğraştırdın beni be. Neyse arkadaşlar şöyle. Godzilla ne haber? Yuh. Barış'ın buraya kadar geldi. Ayı. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar adam Ahmet var ya, o çok pis bir şeydi arkadaşlar. Gıcıma gitmişti. Ahmet'i de öldürdük. Ama onun duyduğuma göre iki tane arkadaşı ve bir tane patron varmış. O iki arkadaşı çok güçlüymüş herhalde. Duyduğuma göre. Patron daha güçlü. Kapıyı açın lan, kapıyı açın. Oğlum bak. Kapıyı kırarım o kapıyı. Ya Ayşe trolleme. <laughs> Vay ben seni Ayşe'ni. Kız. İstiyorsan küs, beni ilgilenmiyor. Arkadaşlar beni trollüyor. Bir kız beni. O sarı. Su var mı? Ayşe su ver bana. Bana ne, su vermeyeceğim. Küstüm. Ben de cidden var ama vermek istemiyorum. Ayşe ya vermiyorsan ver. Sanki istedim. İstedin. Ne dedin Ayşe bana şu ver? Yo hiçbir şey, öyle bir şey demedim. Yalatma lan Ayşe. Ha. Arkadaşlar yorum yerde yalancı anayı yazmayı unutmayın. Yorum yerinize kalp bırakacağım. Kanallarınıza abone olacağım. Yok ya. Hayır yalan atmadım bir kere. İşte bile işte bile işte bile. Atmadım arkadaşlar yalan filan. UMP 47 hadi bakayım UMP. Adamın gibisin UMP. Arkadaşlar Ahmet şu an Ahmet gözümün önünde öldü. Ama şu an ben ruhum ama seni keşke ben seni öldürseydim. Nasıl ölmedin lan ya? Ahmetcik ben ölmüyorum. Neyle öldürsen beni? Tabanca. <laughs> Tabanca nasıl öldürüyorsun ya? Yaptısılı. Bende bizon vardı koskoca. Oğlum bizon ne kadar güçlü. Tabanca daha güçlü oğlum. Onun 99 kat iyi. Ya ağlama Ahmet ağlama. Tamam. Şöyle. Şöyle. Nem nem nem. 2 saat olunca. Anne neredesin?
Ayşe sen miydin? Korktum ya kızım be. Ya ne korkuyorsun korkak tavuk? Ben korkmadım. Uyuyordum. Ya biz öleceğiz diyoruz. Adam uyuyor ya. Oğlum. Tövbe yarabbim ya. Ben sana bir şey demiyorum ki. Ne dedin? Arkadaşlar vallahi bu çok yalancı bir şey. Sensin yalancı. Sus. Anahtar buldum. Of. Biz 17 altı. Ayşe bak gelme peşimden. Ya kızım sen benden ne istiyorsun kızım? Hiçbir şey. Yanında dolaşıyorum. Sen beni kurtarsın. He, kurtarırım aynen aynen. Altın silah mı? Ne sandın? O benim altın silahım. He, sandım altın silahmış. Tabii onu boyadın değil mi? Nereden bildin? Ha, biliriz biz Ayşe. Allah. Lan Ayşe oyunumu çöktürdün. Kafam dönüyor lan. Ayşe ben kaçıyorum ya. Kaçma gel lan buraya. Gel buraya gel. Ya Ayşe arkadaşı cidden peşimden gidiyor. Vallahi peşimden geliyor. Gel gel. Yanıma gel. Ne Ayşe ne istiyorsun? Ne? Bay bay. Ben niye buraya? He buradayım. Gel lan buraya oğlum. Gel lan bir daha. Arkadaşlar kadınlar el kalkmaz ama. Niye bana vurdun lan? Oğlum zaten kafam yaraydı ya. Gel lan buraya. Arkadaşlar kafam yaraydı. Dün bir PUBG'de arkadaşlar adamlarla savaştım. Adam kafama headshot AVM ile çekti ya. Oğlum kafam yaradı, gel lan buraya. Zaten çok acıdı. İnşallah ölürsün Ayşe. Eğer bayılırsan seni vallahi kurtarmayacağım. Kurtarma beni. Tane burada ölüsü var. <laughs> Arkadaşlar bir de adamın bak bu da arkadaşlar bizim 2 numara ölüsü burada. Çabuk. Sen kimsin? Kimin adamısın? Ben şeyin abi Al her şeyini. UMP. Helal akşı 12'si iyi. Anamalıydım. Çıkar. Ver lan şu çıkarı. Pisliğe bak ya. Beni öldürmeye çalışıyor. Herhalde arkadaşlar Ahmet'in hani ikinci arkadaşı var ya bir tanesi. Onun arkadaşı bir tane daha arkadaşı var, sonra patron var arkadaşlar. O arkadaşını bulacağım lan. O arkadaşın neredeyse çıkacak karşıma. İlla çıkacak. Onu da çiftleştireceğim. Bir de bu Arap da arkadaşlar. Pislik. Araplardan nefret ediyor. Araplar zaten fena o ya. Ayşe az kala ölüyordum ya.